Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Deneme serimize yine sıradaki denememizde devam ediyoruz. Çeşitli doğal ve beşeri özellikleri nedeniyle Türkiye'nin çeşitli kesimlerinde bazı afetlerin sık yaşandığı görülmektedir. Buna göre aşağıdaki haritada yerleri gösterilen numaralanmış alanlarda hangisinde yaygın şekilde görülen afet türü yanlış verilmiştir? Bir orman yangını denmiş. Muğla çevresi, yine Antalya çevresi gibi alanlar Türkiye'de orman yangını riskinin fazla olduğu alanlardır. İki tsunami denmiş ki Türkiye'de tsunami riski düşüktür. Ama geçmişe e, dikkate aldığımızda en büyük olanların Marmara Denizi ve çevresinde görüldüğü dikkate alınmış Osmanlı döneminde. O yüzden iki numaralı alanda tsunami riskinin en fazla olan yer olduğunu söyleyemeyiz. üç kuraklık denmiş ki Tuz Gölü çevresinde geçerli. Bunu alabiliriz. dört heyelan zaten Doğu Karadeniz en fazla görüldüğü alanlar arasında. beş deprem ki Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan alanlar yine dikkate alınabilir. beş numaralı alan bunlardan birisi. O yüzden bu da doğru. Yani doğru cevabımız burada B şıkkı oldu. Tarım ürünlerinin çeşitli olmasının Türkiye'nin sanayi çeşitliliği ve dağılışı üzerindeki etkileri belirgindir. Buna göre Karadeniz kıyı kesimlerinde alanlarından hangilerinde faaliyet gösteren tesislerin ihtiyaç duydukları ham maddeyi yakın çevrelerinden sağladıkları söylenemez. Karadeniz kıyı kesiminde pamuk yetişmiyor ki bu alanda yetişmeme sebebi yaz döneminin yağışlı geçmesi. Çünkü pamuk yaz kuraklığı isteyen bir üründür. Unlu mamuller, tütün ürünleri, çay ürünleri. Şimdi çay zaten bu kısımda oldukça fazla. Biz biri almıyoruz. Yani e, burada e, ham maddesi olmadığını söylüyoruz. Daha doğrusu seçeneklerde almamız gerekiyor. O zaman bir olanları burada bırakalım. Diğerlerini eleyelim. Ki özellik olarak baktığımızda e, dört kesinlikle sağlanıyor. dördü eleyelim. Çay ve çay ürünleri dikkate alınırsa. Tütün ürünleri yine burası için geçerli alınabilir. Ama bize söylenemez dediği için geriye kalan bir ve iki burada dikkate alındı. Bunların ham maddesinin burada olmadığını söyleyebiliyoruz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. yirmi bir Haziran'da yaz, yirmi bir Aralık'ta kış mevsiminin başlaması, kuzeyine doğru gidildikçe çizgisel hızın azalması, kuzeyden esen rüzgarların soğuk, güneyden esenlerin sıcak olması, güney kıyılarında turizm sezonunun kuzey kıyılarına göre daha uzun olması, Türkiye'nin yukarıdaki özelliklerinin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Ki burada özellikle gece gündüz sürelerinden bahsediyorsa, yaz kış diyorsa, çizgisel hızdan bahsediyorsa bu tamamen mutlak, yani matematik konumla açıklanan bir durumdur. Yukarıda belirtilenler de Türkiye'nin enlem değerlerine bağlı olarak ortaya çıkan sonuçlardır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yer alan tektonik göllerden biridir? Terkos Kıyı Set Gölü, diğer adıyla Durusu. Kestel karstik. Çıldır baktığımızda volkanik set. Nemrut volkanik bir patlama sonucu oluşmuş, çukurlukta suyun birikmesiyle meydana gelmiş. Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca gibi göllerimiz Marmara'da bulunan tektonik göllerdir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki akarsuların havzalarında yoğun şekilde erozyona neden olduklarını göstermektedir? Batı bölgelerindeki akarsuların menderes çizerek akması eğimin azaldığına kanıttır. Taşıdıkları su miktarının mevsimlere göre değişmesi yağış rejimi ve oradaki beslenme kaynaklarıyla alakalıdır. Taşıdıkları alüvyal madde miktarının fazla olması aşındırma, yani yaptıkları erozyonun sonucunda meydana gelmekte. Yani bu, e, bu durumu kanıt olarak gösterebileceğimiz bir özelliktir. Bazılarının yurt dışına, yurt dışında denize dökülmeleri ki e, özellik olarak baktığımızda bu yine erozyonu kanıtlamaz. Akarsuların rejimlerinin düzensiz olması yine erozyonu kanıtlamaz. Ama fazla alüvyon taşıması, delta ovalarının oluşması Türkiye'de erozyon şiddetinin akarsularda fazla olduğunun göstergesi. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Kırsal kesimlerinde defne, kocayemiş, sandal, sakız, keçiboynuzu ve yabani zeytin gibi bitki türlerinin yetiştiği bir bölge hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ki bunların olduğu bölge Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yerdir. Ki zeytini görüyorsanız, özellikle keçiboynuzu, sandal, defneyi görüyorsanız Akdeniz ikliminin karakteristik bitki örtüleri olan makiler olduğunu söyleyebilirsiniz. Buna göre dikkate aldığımızda kışların ılık geçtiği bir mevsim. Nüfus ve yerleşme yaygındır diyor. Böyle bir öngörüde bulunamam çünkü sadece iklim etkili olmuyor. Yaz kuraklığı belirgin Akdeniz ikliminde. Eğim engebe yine iklimden yola çıkarak böyle bir yargıya ulaşamam. O yüzden bir ve üçe ulaştık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki tabloda deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklıkları verilen tüm merkezlerin gerçek sıcaklığı on santigrat derecedir. Buna göre hangi merkez deniz seviyesinden daha yüksekte yer almaktadır? Ki burada baktığımızda gerçek sıcaklık bir yerin yükseltisinde ölçülen sıcaklıktır. Örneğin on derece hepsinde ben bunu on üç derece olarak bulursam indirgenmiş sıcaklığın arada üç derece fark var. üç çarpı iki yüz ki iki yüz metrede bir derece değişiyordu. altı yüz metrelik bir farka ulaşırım. Yani aradaki farkın daha fazla olduğu yer daha yüksekte olacaktır. dokuz, e, bunun dışında on bir, on iki ve on altı derece fark var. on altı ile ikiyi çarpınca zaten üç bin iki yüz metreye ulaştım. O yüzden en yüksek olan merkez beş oldu. E şıkkını doğru cevap olarak aldım.
Aşağıda verilen şehirlerin hangileri arasında kış aylarında görülen sıcaklık farkının temel nedeni karasallık, denizellik değildir? Mersin, Niğde, biri deniz kıyısı, biri iç kısım, karasallık, denizellik. Ankara, Çanakkale, Ankara karasal, Çanakkale denizel yine alabilirim. Malatya, Kars, ikisi de karasal. Yani burada denizellik karasallığı dikkate alamıyorum. Diğerleri yine deniz ve karasal alanlar olduğu için bunları da alabilirim. Ama burada daha çok yükselti faktörü etkili olmuş. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin alçak kıyı kesimlerindeki kıyı ovalarında gibi toprak türlerinden hangileri yaygın şekilde görülür? Ki özellik olarak baktığımızda kıyı kesimlerde akarsuların taşıyıp biriktirdiği alüvyonları daha çok görüyorum. Bunun yanında Çernezyom sadece Erzurum, Kars ve kahverengi renkli step topraklarını ben iç kısımlarda karasal iklimin olduğu alanlarda görüyorum. Ancak kahverengi ormanları yine Karadeniz kıyı kesiminde görebiliyorum. Yani kıyı kesimlerinde özellikle Çernezyom ve kahverengi stepe göre kahverengi orman biraz daha fazla görülme ihtimali olan ve belli alanlarda Karadeniz kıyılarında karşımıza çıkan bir toprak tipi. Ama alüvyon toprakları e, baktığımızda Akdeniz'de, Ege'de, e, Karadeniz'de, Marmara'da bütün kıyı kesimlerinde görüyorum. O yüzden bir ve dördü aldım. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Ovalar sundukları elverişli koşullar sayesinde ekonomik faaliyetlerin yoğunlaştığı ve nüfuslanmanın arttığı alanlardır. Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisi bu özelliklere sahip değildir? Ki özellik olarak Başkale Van bu iç kısımda olduğu için burada iklim uygun değil. O yüzden bunu e, yukarıda verilen ovalardan birine örnek veremem. Yani doğru cevabım A şıkkı oldu. Çukurova, Adana, Gediz ki özellikle İzmir'in kuzeyinde, Karacabey, Bursa kısmında, Çarşamba, Bafra, Samsun'da karşımıza çıkıyor. Bunlar kıyı ovaları ama Başkale bir iç ova ve karasal iklimin görüldüğü bir alan olduğu için doğru cevabımızı A şıkkı olarak aldık. Yukarıdaki haritada gösterilen merkezlerden hangisinde yaşanan göç olayları hakkında verilen bilgi yanlıştır? bir. Elverişsiz koşullar nedeniyle yıl boyunca daimi göçler verir. Doğru ki bu alanda baktığımızda iklim koşullarının uygun olmayışı, yer şekillerinin yine uygun olmayışı buna sebep olan faktörlerdir. iki. Elverişli toprak, iklim ve ulaşım imkanları sayesinde göç alır ki Adana çevresi burası bu özelliklere bağlı göç alıyor. üç. İdari yapının etkisiyle Ankara çevresi göç alıyor. dört. Sanayi ve turizmin etkisiyle mevsimlik göç alır denmiş ki burada daha çok sürekli göçleri görüyorum ben İzmir çevresinde. O yüzden bu doğru bir bilgi değil. Tabii geçici göçler de var ama daha çok kalıcı göçleri görmekteyiz. beş. Turizm ve inşaat gibi faaliyetler nedeniyle mevsimlik göç almakta daha çok. O yüzden D şıkkı yanlış oldu. Burada sanayi işin içine girerse daha çok kalıcı göçleri dikkate alabiliriz. O yüzden D şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Son yıllarda Türkiye'nin birçok kıyı şehrinde kentsel dönüşüm projelerinin gerçekleştirilmesinde gibi faktörlerden hangileri etkili olmaktadır? Yoğun göç aldıkları için çarpık yapılanmanın görülmesi ki bu çarpık yapılanma sonucu altyapının yetersiz olması ve birçok olumsuzluğun beraberinde gelmesi bu tür projelerde önemli bir kriterdir. Kırdan şehre doğru, şehre olduğu kadar şehirden kıra doğru göçlerin de görülmesi ki e, kentsel dönüşüm projeleri için bir e, dayanak noktası değildir. Şehirdeki altyapı ve üst yapı imkanlarının arttırılmak istenmesi ki kesinlikle, çünkü bu çarpık kentleşme buna sebep oluyor. Şehirlerin cazip hale getirilerek nüfustan, nüfusların arttırılmak istenmesi yine bunun dayanak noktası değil. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç, yani B şıkkı olarak dikkate alınabilir. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi Türkiye'de daha uzun yıllardır yetiştirilmektedir? Bunlar arasında çay gibi ürünler daha yeni olan ürünler, Cumhuriyet'ten sonra tarımı artmış ve tarımsal değeri kazanmış ürünler arasındadır. Patates, turunçgil, mısır da özellikle buğdaya göre daha sonra karşımıza çıkan ürünlerdir. Ki buğday temel besin maddesi olduğu için Anadolu'da oldukça uzun yıllardır yetiştirilmekte olan bir üründür. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin kuzeydoğu kesiminde, kuzeydoğu dediğimizde Erzurum, Kars, Ardahan gibi iller akla gelir. Gibi ekonomik faaliyetlerden hangileri için daha elverişli koşullar bulunmaktadır? Özellikle büyükbaş hayvancılık, meralarda çayır etkisiyle Kuzeydoğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde gelişme göstermiştir. Bunun yanında yine e, özellik olarak o alanda bulunan Kars olsun, Erzurum olsun bu alanlarda arıcılık da gelişme göstermiştir. Ancak küçükbaş ve ipek böcekçiliği için aynı şeyi söylemek mümkün değil. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç, yani B şıkkı oldu. Türkiye'de enerji üretimi için aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisinin kullanılması durumunda dış ticaret açığının büyümesi söz konusu olur? Özellikle bunlar arasında doğal gaz yurt dışından aldığımız yüzde onu bizde yüzde doksanını ithal ettiğimiz bir enerji kaynağıdır. Bunun kullanılması sonucu dış ticaret açığı artacaktır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Güneş, akarsu, jeotermal. Bunlar Türkiye'de oldukça önemli bir potansiyele sahiptir ve yurt dışından alınma gibi bir durum söz konusu olamaz. Hemen bulunduğu yerde santraller kurulur. Linyit doğalgaza göre Türkiye'de daha zengin olan bir kaynak. O yüzden onu da almadık ve bu şekilde doğalgazı söylemiş olduk. Türkiye'de turizm faaliyetlerinin gelişmesi ile aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki daha azdır? Ki özellik olarak baktığımızda haberleşme, ulaşım, turizm faaliyetlerinin olduğu alanlarda daha fazla gelişiyor. İnşaat zaten gerekiyor. Hediyelik eşya önemli. Ha, tarım faaliyeti de tabii ki etkileniyor. Çünkü orada bir tüketim söz konusu oluyor. Ama diğerlerine göre daha az diyebiliriz. Yani yoktur gibi bir şey söylemiyoruz. Diğerlerine göre daha az olan burada tarım faaliyetleri. A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Yukarıdaki, yukarıda Türkiye'deki demiryolu ulaşımı hakkında verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Türkiye'nin tüm il merkezlerini birbirine bağlamaz. Antalya, Muğla, Çanakkale, yani daha da arttırılabilir olmayan birçok ilden bahsedebiliriz. Dağlık arazilerde akarsu vadilerini izlemekte, karayolları da bu şekilde, demiryolları da bu şekilde. Çoğunlukla doğu batı yönünde uzanmakta, karayolu ve demiryolu dağların uzanışıyla paralel, doğal koşullara daha bağlı. Bazı komşu ülkelerle bağlantı sağlanmaktadır ki bazı ülkelerle yine İran Kapıköy sınır kapısı gibi, Bulgaristan Kapıkule gibi bu tür bağlantıları görüyoruz. O yüzden burada yanlış olan yalnız bir, yani A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde aşağıdaki turizm unsurlarından hangisi görülmez? Antik şehirleri görüyoruz. Efes, Milet, bunun dışında orada Aydın, Afrodisyas, e, Muğla, Xantos, Kaplıca ve Ilıcalar e, ki özellikle bulunduğu alanlar içerisinde İzmir, Balçova, bunun dışında Denizli, örnek olarak Aydın, bu alanlarda karşımıza çıkıyor. Milli parklarımız bulunuyor. Uzun plaj ve kumsallar bulunuyor. Önde gelen kış turizm merkezleri bulunmuyor. Önde gelen. Tabi bölgede bazı yerel olarak dikkate aldığımız kış turizm merkezleri olmakla birlikte Türkiye çapında öne çıkan bir merkez bulunmuyor. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum.